Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunda değişiklik öngören onuncu Yargı Paketi sekiz maddesi çıkarılarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Yeni düzenleme yaklaşık on dokuz bin sekiz yüz mahkumun tahliyesine imkan tanıyor. beş yıl ve altı ceza alan kadınlar doğumdan altı ay sonra konutta infazdan yararlanabilecek. Kadın, çocuk ve altmış beş yaş üstü için evde infaz süresi üç yıl olacak. seksen yaş üzerindekiler için bu süre altı yıla kadar çıkabilecek. Mahkum bir yıllık denetimli serbestlik hakkı için cezasının en az onda birini cezaevinde geçirecek. iki yılın altındaki suçlarda en az beş gün hapis şartı getirildi. Kasten yaralamanın ceza alt sınırı bir yıl altı aya çıkarıldı. Alkol veya uyuşturucuyla araç kullanmadaysa ceza altı aya yükseltildi. Muhalefetin itirazıyla meskun mahallede silahla ateş açma cezasının artırılması ve B T K'ya yayın durdurma yetkisi gibi sekiz madde ise tekliften çıkarıldı.